Manisa Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Manisa'da örnek bir uygulamaya imza attı. Gerek 112'den gerekse ilçe kaymakamlıklarından kendilerine gelen ihbarı değerlendiren polis ekipleri vatandaşları önce evde ziyaret ederek ihtiyaçlarını yerinde dinledi. Ardından sokağa çıkma yasağı bulunan bazı vatandaşların eczaneden ilaçları temin edilirken bazılarının da mutfak alışverişleri yapıldı.
Evet.
Raporum yok şu an.
Evet.
Ama ben ilaçları içmem gerek.
Kendilerine gelen talebi değerlendiren Şehzadeler İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, geçirdiği ameliyat sonrası kronik rahatsızlıklar yaşayan Ebru Ural'ı evinde ziyaret ederek ihtiyaçlarını dinledi. Doktorundan ilaç yazdırması ve ardından eczaneden ilaçlarını alması gereken Ural, polis ekipleri eşliğinde önce hastaneye, ardından eczaneden ilaçları alınarak evine getirildi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun, Allah razı olsun devletimiz. İlaçlarımı yazdıramamıştım. Bu sokağa çıkma yasağı olmadan önce çıkmıştım. Hiçbir yerden yazdıramadım raporum olmadığı için. Değişmişti çünkü ilaçlarım. Şu an ilacımı yazdırmak için sağ olsun polis arkadaşlar geldi. Beni hastaneye götürüyorlar. İlaçlarımı yazdırmak için gidiyoruz. Bugün içecek, onlar gelmese ilaçlarım yoktu. Sağ olsunlar, Allah razı olsun.